Mehmet. Ya Mehmet amcamızdır bu, ya arkadaşımız Mehmet'tir, ya genç kardeşimiz Mehmet'tir. Bak Mehmet kardeşim, yollar, hastaneler, hızlandırılmış trenler, havalimanları, metrolar, Marmaraylar, bunlar güzel hizmetler. Allah razı olsun bunları yapanlardan. Allah razı olsun bunların yapılmasına vesile olanlardan. Bunlara bir şey söylemiyoruz Mehmet. Emin ol söylemiyoruz. Çok güzel hizmetler bunlar. Bunlar hayatı rahatlatan, kolaylaştıran hizmetlerdir. Ama Mehmet kardeşim sana söylüyorum. Sana diyorum bak bunlar karın doyurmuyor. Bak Mehmet, sen Sivaslısın. Sen Sivaslısın. Sivas hala İstanbul'a göçüyor. Sivas hala Kocaeli'ye, Bursa'ya, İzmir'e göçüyor. Sivas boşalıyor Mehmet. Sivas'ın havalimanı var, yolları var, hastaneleri var, beş yıldızlı oteli var. Allah razı olsun bunlar güzel. Eskiden yüz kilometre yolumuz vardı, köy yollarımız. Şimdi üç yüz kilometre oldu. Ne kadar güzel. Eskiden hastanelerden bu şekilde kolay istifade edemiyorduk. Şimdi kolay istifade ediyoruz. Her ilçede bir şehir hastanesi oluşturmuş. Çok güzel. Ama biliyor musun Mehmet, Sivas'ta hala Sivas'ta durmuyor. Sivas'ta hala İstanbul'a geliyor. Neden biliyor musun Mehmet? Mehmet, son on iki yıldır Sivas'a fabrika yapılmadı. Tarım hayvancılık yatırımı yapılmadı Mehmet. Mehmet, insanlar orada karınlarını doyuramıyorlar. Mehmet, yaşını on sekizi dolduran insanlar gözünü büyük şehirlere dikiyor Mehmet. Mehmet, İstanbul'un nüfusu artıyor, Sivas'ın nüfusu azalıyor. Mehmet, sadece göçten dolayı azalmıyor. Sivas artık üremiyor. Doğumdan da nüfus azaldı Mehmet. Çünkü yaş ortalaması eridi Mehmet. Mehmet, bak başbakanımız çıkıyor. Ne diyor? Ey benim Sivaslı kardeşlerim, ey Maraşlı kardeşlerim. Biliyor musunuz son on iki yıldır biz Maraş'a, biz Sivas'a, biz Kastamonu'ya, biz Tekirdağ'a ne yatırımlar yaptık? Ne yaptın Sayın Başbakanım diyoruz. Diyor ki son on iki yıldır biz buraya tam on katrilyonluk yatırım yaptık. Müthiş bir şey. Herkes alkışlıyor. Son on iki yıldır buraya havalimanı yaptık. Duble yollar yaptık. Adliye sarayını genişlettik, büyüttük. Cezaevi yaptık. Beş yıldız otel yaptık. A V M yaptık. Köy yollarını yaptık. Her köye sağlık ocağı açtık. Eyvallah, Allah razı olsun. Herkes alkışlıyor.
Biliyor musunuz diyor. Son on yıldır diyor. Cumhuriyet tarihi boyunca buraya yetmiş kilometre yol yapılmıştı. Biz on yılda beş yüz yetmiş kilometre yaptık diyor. Millet alkışlıyor. Ama Sayın Başbakanım, Sayın Bakanım, Sayın Cumhurbaşkanım, benim şehrim hala göçüyor. Bunlar karın doyurmuyor diyor vatandaş. Bir tek soru. Mehmet öyle mi? Mehmet sen Erzurumlusun. Kaldır telefonu sor. Son on iki yıldır Erzurum'a ne yapılmış Mehmet? Mehmet bak bunlar yapıldı. Kayak tesisi yapıldı Mehmet. O da çöktü Mehmet. O da şimdi satılıyor Mehmet. Mehmet, yüz kişinin, bin kişinin çalışacağı fabrikalar yapılmadı Mehmet. Tarımımız çöktü Mehmet. Hayvancılığımız çöktü Mehmet. Mehmet, sen dertlisin, ben dertliyim Mehmet. Mehmet, ah Mehmet. Senin vicdanınla benim vicdanım aynı Mehmet. Senin hassasiyetinle benim hassasiyetim aynı Mehmet. Aynı şeyi düşünüyoruz. Biz hepimiz bu ülkenin iyiliğini istiyoruz.